İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bir Yetim Hakkı programında daha birlikteyiz. Gördüğünüz üzere bugün biz de yaz sezonunu açmak zorunda kaldık. Çünkü gerçekten bulunduğumuz stüdyolar çok fazla sıcaktı. Ve klasik milletvekili kıyafetiyle bu sıcaklara daha fazla dayanamadık ve biz de bu dönem yaz sezonunu açmaya karar verdik Haydar abiyle birlikte, Sayın Haydar Akar, Kocaeli milletvekilimiz. Ama biz Haydar Bey'e biraz geç haber verdiğimiz için Haydar Bey sadece mevcut <laughs> kıyafetinden ceketini çıkarıp kravatını çıkardı ama evet, biraz şey tabii benim de hatam oldu.
Kravatı çıkarttık. Yaz modeline uyduk. Yaz moduna girdik. <laughs>
<laughs> Olsun, yine de böyle çok çıkmış.
Evet, teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bir süredir biz elektrik sektöründe, elektrik üretim alanında, dağıtım alanında yapılan kötü yönetimleri, yolsuzlukları belgeleriyle birlikte açıklamaya devam ediyorduk. Bugün yine elektrik konuşacağız. Çünkü elektriği biz aşama aşama üretimi, iletimi, dağıtımı itibariyle konuşuyoruz ama şöyle düşünün ki hepimiz hemen hemen bu oyunun köleleriyiz. Hepimiz elektrik faturası üzerinden aslında bu yolsuzlukların bedelini ödüyoruz. Ve aile başına ortalama 50 ile 100 lira arasında elektrik faturası ödediğinizi düşünürseniz ne kadar büyük bir ranttan 75 milyon insanın yaşadığı bu ülkede ne kadar büyük bir rant üzerine konuştuğumuz daha iyi anlaşılır. Onun için hani bu sektördeki yolsuzlukları birkaç programa sığdırmak mümkün olmadı. Onun için biz de bunu böldük. Üretim kısmını da bir kısımda konuştuk. Bugün mesela toptan alış satışı ile elektriğin iletim kısmını konuşacağız. Yakın zamanın içinde de çok büyük yolsuzlukların olduğu dağıtım kısmını. Yani TEDAŞ hesapları üzerinden dağıtım yolsuzluklarını konuşacağız. Ben hemen Haydar Akar'a dönmek istiyorum. Haydar abi, bir özetler misin? Geçen hafta ne oldu? Bu hafta için önemli bir şey var mı?
Tamam, özetleyeyim. Sevgili Aykut'cum, <clears throat> bunu özetlemeden önce bu hafta Ali abi yok.
Evet.
Önce onu bir söyleyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, Ali abi bu hafta şehir dışında olduğu için, Ankara dışında işleri olduğu için bu hafta programa katılamıyor. Herhalde önümüzdeki haftalarda tekrar aramızda göreceğiz. İkincisi, Türkiye iki gündür çok önemli bir problem yaşıyor. Urfa'da cezaevinde gerçekten 13 tane mahkumun hayatını kaybetmesiyle devam eden olaylar zinciri yine bundan bir saat önce yeni bir yangının çıkmasıyla devam ediyor.
Evet ya.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili hatırlarsın, Pozantı'yı hatırlarsın. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Veli Ağbaba, Özgür Özel ve Profesör Doktor Nurettin Demir Üç arkadaşımız Türkiye'deki cezaevindeki problemleri kendilerine iş edindiler ve tüm Türkiye'yi dolaşıyor.
Biraz yangın görüntülerini de ekrana koydular.
Pozantı'daki o çocuk mahkumlara yapılan cinsel istismarı ortaya çıkarttılar ve gereğinin yapılması için çaba sarf ettiler. Bütün cezaevleri ve cezaevlerindeki sıkıntıyı dile getiriyorlardı. Ne diyorlardı? Cezaevleri kapasitelerin çok üzerinde insan bulunuyor cezaevlerinde. Peki baktığınız zaman şeye niye böyle bir durum var ortaya? Çünkü Türkiye'de insanların hepsinin hükümlüden çok tutuklunun olduğunu görüyoruz. Bu cezaevinin kapasitesi 250. Biraz evvel haberlerde izledik. Bizim milletvekillerimizden de haber aldık. Ama burada 1050 tutuklu ve mahkum birlikte bulunuyor.
250 kişilik cezaevinde 1050 tane mahkum var.
Evet. Ve bunun 800 tanesi tutuklu.
Aferin.
Çok önemli bu. Yani mahkumiyet kararı almamış. Henüz cezası verilmemiş tutuklular bulunuyor. Peki nedir bunun sorunu? Niye böyle? Niye böyle biliyor musunuz Aykut? Türkiye'de anayasa örneğin diyor ki eğitim özgürlüğü vardır. Herkes parasız eğitim yapmak zorunda. Devlet bu eğitimi sağlamak zorundadır diyor. Anayasal haktır. Ama öğrenci çıkıyor, ben parasız eğitim istiyorum diyor. 18 ay tutukluyor, 6 ay tutukluyor, 8 ay tutukluyor öğrenciyi. Bu ülkenin 7 yıl Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmış vatandaş veya 5 yıl yapmış tüm birimlerde bu hükümet tarafından atanan bir Genelkurmay Başkanı ne diyorlar? Çete kurmak suçundan tutuklu olarak devletin hapishanelerinde bulunuyor. Tutuklu olarak bulunuyor. Yine bu ülkede milli iradeyle seçilmiş, %50'nin üzerinde oy almış bulundukları kentlerde milletvekilleri bu cezaevlerinde tutuklu bulunuyor. Yani kısacası birçok örnek verebiliriz bu tutukluluk haline, ama kısacası Tayyip Erdoğan'ı eleştiren, AKP hükümetini eleştiren ne kadar gazeteci, öğretim görevlisi, asker hiç fark etmiyor, siyasi, hepsi cezaevlerine tıkılıyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ama Türkiye'de bu gerçekleşiyor. Bu da faşizmle üst üste örtüşmesi demek olayın.
Benim neye üzülüyorum biliyor musun Haydar abi? Şimdi burada mesela Halk TV ekranlarında anlatmaya çalışıyoruz. Milyarlarca dolar kaynak nasıl halktan alınıyor? Nasıl bir takım sermaye babalarına bu paralar aktarıyor? Ve bu milyarlarca dolar kaynağın bir kısmında ne olarak aktarılıyor? Mesela işte Çayıran Termik Santrali üzerine konuştuk.
Evet.
Demir eksport olayı üzerine konuştuk.
Konuştuk. Park Termik üzerine konuş.
Albayraklar üzerine, Park Termik üzerine, yani
Kimdi bunlar? Biri Koç ailesi, biri Ciner ailesi. Ya Türkiye'nin kaymağını yiyen tüm aileler bu işin içerisinde.
birisi... Ya bir de tabii eskiden de Türkiye'nin kaymağını yiyen bir takım insanlar vardı.
Evet, mutlaka.
Yeni dönemle birlikte bu eski kaymak yiyenler katmerli kaymak yiyor. Bir de AKP'nin yeni kaymak yiyici ekibi geldi.
Ekibi geldi.
Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Bunların hepsi de ilk iş olarak bir televizyon kanalı kuruyorlar. Mesela Fettah Tamince. Fettah Tamince kimdi? Halı satardı bu şeyde. Alanya'da ve Kapalı Çarşı'da halıyı yere atardı, böyle vardır ya bizim halı satıcılar.
Evet.
Bugün bir otel imparatorluğu devi haline gelmiş. Nasıl gelmiş? Bakıyorsunuz mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı ben ihaleye bakıyorum. Bu Harbiye Kongre Merkezi. Yine ihale mihale yok. Tek firma girmiş. El altından buna bu iş verilmiş. 200 trilyonluk ihalede 300 küsür trilyon para ödenmiş. O gitmiş sonra Star televizyonu Star gazetesini, Kanal 24'ü bilmem neyi almış. Sabahtan akşama kadar dünya lideri başbakan. O gün ben bakıyorum başbakanın damadının yönettiği Çalık şirketiyle Varyap. Hani bu her türlü TOKİ işini alan Varyap Holding var ya, bir de böyle türkülü reklamlar yaparlar.
Şirket, evet.
Şimdi bir reklam yapmış dünya liderliği üzerine. Varyap ve GAP İnşaat yani Çalık grubu dünya lideriymiş. Hayır, orada verilmek istenen mesaj AKP ve Başbakan dünya lideri ama Varyap'la GAP'ın bütçesi içinden yapıyor.
Lideri.
Peki Varyap'la GAP nasıl adam olmuş? Devletin taşı. Yani devlet ihaleleri, öbür tarafta derenin kuşu yani kamu bankaları. Kamu bankasından parayı alıyor. Devletten de ihaleyi alıyor. Parayı burada ihaleye aktarıyor, kendisi zengin.
He.
Bakıyorsunuz bu düzen nereye kadar gider?
İşte bu insanlar dışarıda. Bu insanlar dışarıda devleti soyuyorlar.
Evet.
Tabii dürüst iş yapan iş adamlarımız da var. Biz bunlara kesinlikle karşı değiliz. Özel sektöre de karşı değiliz. Ama devleti bu şekilde soyanlara karşıyız, soyduranlara karşıyız. Bunlar dışarıda ama fikrini beyan eden, olumsuzlukları dile getiren, bu hükümetin yapmış olduğu şey, bu olumsuzluklara feryat eden insanları da cezaevlerine tıkıp bir de tıktıkları yetmiyormuş gibi bir de cezaevlerinde yakıyorlar.
Hı hı.
Resmen yakıyorlar. 40 dakika itfaiye gelmemiş. Kapılar açılmamış.
Ya bir de bu yatanların çoğu biliyor musun? Şeyini bu çek yasasından falan şey var ya, karşılıksız bu mal bildiriminde bulunma yasasına aykırı davrananlar var ya.
Evet.
Yani mesela bir süre borcunu ödeyemiyor. Buna bir mal bildiriminde bulun diyorlar. Mal bildiriminde bulunurken ya eksik ya bulunmuyor. Ondan sonra alıyorlar bunları içeri atıyorlar.
Cezaevine.
Her gün de...
2 kilo çay getirirken yakalanmış.
Hı.
2 kiloya. Bir ahbabına çay getirirken yakalanan vatandaş cezaevinde. 2 kilo çay.
Yazık.
Mehmet Şeker milletvekilimiz, Gaziantep milletvekilimiz. Aynı zamanda da adli tıpın şeylerine katılmış orada. Otopsilerine katılmış 13 tane yanan mahkum. Hepsi yanarak ölmüş ve şunu söylüyor. Bir insanın o şekilde yanarak o şekilde gelmesi diyor en az bir saat diyor.
Değil mi?
Bir saat diyor ve müdahale edilmemiş olaya. Acı taraf da burada. Evet, böyle bir olaydan sonra
Yani şunu söyleyeyim de eskiden derlerdi ki kurşun ata yata biter, mahpus yata yata biter.
yata biter.
Yatacak yatakları yok. 6 kişilik koğuşta 18 kişi kalıyorlarmış değerli izleyiciler. Ve bu 18 kişi dönüşümlü olarak yatıyorlarmış. Bir ranzada 2 kişi yatıyormuş. Düşünün yani zaten mahpus damındalar. Mahpus yata yata bitemiyor çünkü yatacak yer bile yok. Yani ben neye üzülüyorum?
Evet.
Gece Yarısı Ekspres diye bir film var değerli izleyiciler. Ben onu çocukluğumda izlediğimde <clears throat> ya yazık benim ülkeme niye bu kadar hakaret ediyorlar? Benim ülkemde bu gerçek değil diyordum. Bugün Gece Yarısı Ekspresi filmini aratacak sahneler Veli Ağbaba, Özgür Özel, Nurettin Hoca tarafından ortaya konuldu.
Ortaya konuyor.
Ve Sezgin Tanrıkulu doğru bir şey söylüyor.
Maalesef.
Yani diyor ki Bu bir ikinci Uludere olayıdır diyor. Yazık günah, sen oraya koymuşsun, üstelik şey de değil.
Hiçbir can güvenlikleri yok.
Ha, tutuklu bu adamlar, hüküm değil. Belki yarın bir gün suçsuz olduğu anlaşılacak. Adamları çıkarıyorsun, ailesine sen veriyorsun. 1.90'lık adamlar neyse.
Aykut'cum sana başka bir şey söyleyeyim ben. Bitirelim bu konuyu. Bu Orta Asya ülkelerinden ya da Uzak Doğu ülkelerinden birinde olsaydı o Adalet Bakanı herhalde ya intihar ederdi ya kendini asardı.
Hı hı. Evet.
Kendini asardı. Bizim Adalet Bakanı'nın söylemlerine bakın. Söylemlerine bakın. Sanki bu ülkeyi 10 senedir onları yönetmiyorlar. Bu insanları onlar oraya tıkmadılar. 250 kişilik, 300 kişilik hapishanelerde 1000 kişiyi yatırmıyorlarmış. Hiç suçları yok. Suçlu biziz. Biz CHP'yiz suçlu. Bunlar böyle 50 yıldır, 60 yıldır bu ülkeyi yönetmeyen CHP'dedir suç.
Evet. Aslında 1930'lu yıllardaki tek parti hükümeti suçludur.
Evet, evet.
AKP bunu söyler, buna da inanır bazı gazeteciler.
Yarın başbakan açıklasın. İnanır, inanır. Evet.
Evet derler ki 1930 yılından kalmış da.
Şimdi gelirsek asıl konumuza EÜAŞ'ı konuşacağız.
Evet.
Yani bir özetleyelim EÜAŞ. EÜAŞ neydi? Elektrik Üretim Şirketi'ydi.
Geçen hafta EÜAŞ konuşmuştuk.
Geçen, evet.
Bu hafta TİH konuşuyoruz.
TİH'ı konuşacağız. İstersen EÜAŞ'ı özetleyelim.
Sen bir EÜAŞ özetle bize abi.
Geçen hafta ne konuştuk? Halkımızın da bilmesinde fayda var. Bugün bizi izleyenler de. EÜAŞ Elektrik Üretim Şirketi. Türkiye'deki termik santraller, hidrolik santraller, devlet adına üretim yapan tüm santraller tekin önce ikiye daha sonra da üçe ayrılmasıyla birlikte üretim yapan tek vardı.
Yani önce tek vardı değil mi abi?
İlk önce tek vardı.
O hepimizin çocukken Türkiye Elektrik Kurumu.
Daha sonra TH kurumu vardı. O daha sonra TH ve TEDAŞ diye yanlış söylüyorsam düzeltelim.
İkiye böldüler.
O var şeylerimiz ama TEDAŞ diye ayrıldı.
TH ve TEDAŞ.
TH de 3'e ayrıldı. Bunlardan bir tanesi EÜH, TİH ve böyle gidiyor.
Hı. TETAŞ.
TETAŞ. Bu akşam konuşacağız zaten. EÜH elektrik üretimi tüm tesisleri yani santralleri termik veya hidrolik santral hiç fark etmez veya HES buna bağladılar devletin yaptıklarını. Kaç tane var? 78 tane hidrolik santrali, işte 13 tane termik santral, 5 tane de bağlı ortaklık var. Şimdi burada aslında konuşulması gereken
Hidroelektrik santral sudan elektrik üretiyor.
sudan, barajlardan, baraj yapıyorsunuz.
Barajlardan ha.
Baraj yapıyorsunuz. Büyük Keban Barajı, Atatürk Barajı.
Hı. Hı.
Bunları hidroelektrik santraller olarak Karakaya barajlarını baraj olarak, hidroelektrik santral olarak tanımlıyoruz.
Karakaya. Hı.
HES de bir dereyi kurutarak, o derenin yönünü değiştirerek boruyla alıyorlar.
Hı.
O dereyi kurutuyorlar ve böyle 25 megawattlar düzeyinde elektrik üretimi yapıyor.
O zaman hidrolik santralle HES birbirinden farklı.
HES birbirinden farklı. Birbirinden farklı santraller. Böyle bir yapı kurulmuş. Bu yapıyı da biraz da söyleriz, hemen özet şekilde söyleriz çok detaya girmeden ama bu termik santraller Türkiye kömür işletmelerinden elektrik şey alıyorlar.
Termik santral ikiye ayırıyor. Kömür ve doğalgaz, bir de fuel oil ile çalışanlar.
Evet, fuel ile çalışanlar, kömürle çalışanlar Türkiye kömür işletmelerinden kömürlerini alıyorlar.
Üçe pardon. Kömür alıyor.
Şimdi öyle güzel bir düzen kurulmuş ki evet, TTK'dan bir tane var da onun için söylemiyorum, hani özet yapıyoruz ya.
TTK'dan da taş kömür alıyorlar. Ha.
Öyle güzel, öyle güzel düzen kurmuşlar ki kendilerine.
Tamam abi.
Şimdi bir kanun çıkartmış devlet.
Diyor ki iki kamu kuruluşu kendilerinden alışveriş yaparken ihale yapılmaz diyorsun. Yapılmayabilir diyor kanunda. Çok masum görünüyor bu kanun. Ama öbür taraftan TKİ'nin iştiraklerine baktığında ufak bir hissesi olan veya rödovans yasası çıkartmışlar. 4734'e ilave etmişler. 3. maddeye bir bent ilave etmişler. İşte fakirlere dağıtılan kömür diye bir şey eklemişler. Orada da her şeyi alıyorlar ihalesiz. Şimdi TKİ ihalesiz alıyor. Niye söylüyorum bunu? Özellikle söylüyorum ki fiyat farkını görsünler diye söylüyorum. Yani özelden direkt alınan kömürle devletin kurumundan alınan kömür arasındaki farkı görsünler diye. TKİ kömürü bu rödovans şirketlerinden alıyor ve şeye satıyor. EVAŞ'ın termik santrallerine satıyor. Aynı zamanda özel sektörden de alıyor EVAŞ'ın. Ama 2010'daki fiyatlarla devletten aldığı kömürün tonu 46.31 TL. Şeyden aldığı, özel sektörden aldığı kömürün tonu da 34.48 TL.
Abi ben şunu şöyle bir yeni izleyenler için şunu bir anlatayım mı?
Bravo. Evet.
Değerli izleyiciler, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün gerçekten <laughs> kanalı bile kapatmaya gidebilecek sözler söyleyebilirim. Çünkü hem sigarayı bıraktım. <laughs> <laughs> Bunun bir siniri var.
Ben orada seni kontrol etmeye çalışırım.
Üstelik bu kadar yolsuzluğa da canım çok sıkılıyor. Hayatı boyunca yolsuzlukla mücadele etmiş biri olarak. Onun için böyle kendimi kontrol etmeye çalışacağım. Değerli izleyiciler, devlet namuslu, dürüst, şerefli, milletin yararına, vatanın yararına bir şey alacaksa bunu ihaleyle alır. Evet. Bu ihaleye de mümkün olduğu kadar çok adamı katar ki en düzgün fiyat, en ucuz fiyatla en kaliteli mal alsın. Mesela ben şu bardaktan bir tane lazım bana. Ben devlet olarak derim ki ben bir tane bardak alacağım. Ey bütün bardak satanlar, gelin şu masanın etrafına toplanın. Bana işte en kaliteli porselenden şu şekil bir bardağı kaça verirsin? Biri der ki ben 10 liraya veririm. Öbürü der 9 liraya veririm. 8 lira, 7 lira. En ucuz kim verdi? 6 liraya verenden alırım. Ama ben hırsızlık yapacaksam ben bunu 10 liraya alırım. 5 lirasını adama veririm, 5 lirasını siyasetçi ve bürokrat olarak cebellez eder, arada bölüşürüm. İşte bunun için de yapılması gereken şey ihale yapmamaktır. Ve ihale yapmamak için de ne yapılır? Kamu ihale kanunu der ki bütün kurumlar ihale yapılacak. Ama ihale yapmamak için ne yapmak lazım? Bu ihale kanununa tabi olmamak lazım. Buna da ne denir? Bu kanundan istisna denir. Eskiden 5 veya 6 madde E'ye kadar F'ye kadar istisna vardı. Yazardı A şunlar istisna, B bunlar istisna, C şunlar istisna. 3 istisnalar maddesinde şıklar vardı. AKP döneminde bu nereye geldi biliyor musunuz? Alfabe artık yetmiyor. S veya T'ye geldiler.
T'ye geldi.
Hatta iki tane R bir hata yaptılar. İki tane R şıkkı koydular.
Evet.
Bunu niye koyuyorlar? İşte bu bardağı alırken üç kağıt yapmak için bu ihale kanunu dışındadır diye şey yapıyorlar. İşte bunun bir kısmı da Haydar abinin demin anlattığı gibi diyor ki iki tane kamu kurumu, yani elektrik üretim anonim şirketi devletin kurumu, evet. Türkiye Kömür İşletmeleri devletin kurumu, evet. Bunlar diyor birbirinden alırken diyor ihale yapmasınlar.